Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Gerçi Inzaghi.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Aradan bir pas. Del Piero kaleyi deneyecek. Kaleciden inanılmaz bir performans.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Baresi. Costacurta. Ronaldinho. Beckenbauer. Koşan arkadaşına doğru. Offside yok. Alçaktı. İşte şut.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Başarılı hakimiyet. Ve müdahale geldi.
River Plate ilk köşe vuruşunu kullanacak. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Beşiktaş için kontratak fırsatı. Sol kanattan güçlü bir hücum. Geçmeyi başardı. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Ronaldinho aradan gönderiyor. İlerleme Neymar. Bir kez daha. Xavi sola doğru bir top. Beşiktaş karşı hücum fırsatı arıyor. Soldan güzel koştu. Hoeneß mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. İyi okudu. Etkili bir hamle.
Hoeneß topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Skor sıfır sıfır olabilir ama mücadele kalitesi on üzerinden on. Neymar takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Büyük şans ve gol!
Evet, işte şimdi hem işler hem de iki tarafın da maç perspektifi bambaşka bir hal aldı. Müthiş bir gol. Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Beşiktaş öne geçiyor.
Şaşırdık mı? Hayır.
Ve şut geldi. White topu uzaklaştırıyor.
There will be one minute added time.
Costa Curta rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki tarafta yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi. İlk yarı sonunda skor bir sıfır. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Beşiktaş dersine iyi çalışmış gibi duruyor. Karşı takımın planlarını savuşturup akıllıca bir futbolla devreyi kapattılar.
Beşiktaş devreyi bir sıfırlık üstünlükle kapattı. Kaleyi deniyor. Kusursuz bir gol.
İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Beşiktaş cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Can sıkıcı bir durum. Defansın arkasına
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
güzel yakaladı. Tempo yükseltebilirler. Bale. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Güzel oynadı. Baresi. Beckenbauer. Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Geri ortaya yolladı. Ruben Neves. Beckenbauer. Ağır baskı meyvelerini verdi. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Çok güzel gördü. Müthiş fırsat. Ve top ağlarda.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Substitution for River Plate, number eighteen,
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
number twenty-seven, number ten,
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı.
number eighty,
Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
coming on the field, Number fifteen, number nine, Denilson.
Taç atışı kullanılacak.
Number nineteen, Figo.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Ve şut geliyor.
Number eleven, Rafael van der Vaart. Number five, Hazard.
River Plate için çok değerli bir fırsat kaçtı.
Substitution.
Neredeyse skor eşitliyorlardı.
Costacurta ön sezilerini devreye sokuyor. Denilson bana mısın demiyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Ve pasa müdahale geldi. Maçın bitişinden önce son birkaç pozisyon. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Van der Vaart. Costacurta. Yine ortaya doğru.
Two added minutes has been indicated.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Denilson. Maldini uzaklaştırmayı deniyor. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Hücum futbolu izlemeyi sevenler için muhteşem bir maçtı. İki takım da geri durmadı ve kazanmayı oynadı. Maçın kaderini ise yalnızca bir gol.